Arkadaşlar kaplıca ılıca maden suyu açısından nasıl yerler zengin olur? Aktif fay hatlarının olduğu. Çünkü kaplıca ılıca maden suyu neydi arkadaşlar? Çok derinden gelen kaynaklardı. Faydan çıkıyorlardı, kırıktan çıkıyorlardı. Derinden geldikleri için çok tabaka geçtiklerinde mineral açısından zengin oluyorlardı. Ve bunlara fay kaynağı diyorduk. Mineral açısından zengin olup sıcak olanlara kaplıca ılıca diyorduk. Soğuk olanlara yine mineral açısından zengin maden suyu diyorduk. Dolayısıyla bunlar deprem alanlarında vardı arkadaşlar. O zaman bu soruda hangisinde bu kaynakların çok görülmesi beklenemez diyorsa ben Türkiye'nin fay hatlarını bilmeliyim. Fayın çok geçmediği, aktif fayların çok bulunmadığı, deprem riski az olan yerlerde bu kaynaklar azdır demeliyim. Deprem riski çok olan yerlerde ise bu kaynaklar fazladır demeliyim arkadaşlar. Dolayısıyla hemen bir kabaca bir Türkiye haritası üzerinden faylarıma bakıyorum. Diyorum ki e, hangi faylar hangi yarımadalardan geçiyor? Buna bir bakalım arkadaşlar birlikte. Şimdi Antalya Körfezi'nin oradayım. Mersin'e geldim. Adana, Hatay bitiriyorum. Evet. Şöyle kabaca bir Türkiye haritası düşünelim. Şimdi arkadaşlar Kuzey Anadolu fay hattı. Marmara Denizi'nin içinden geçiyor. Güney Marmara'dan geçiyor. Karadeniz bölgesinin iç kesiminden geçiyor. Kıyısından geçmiyor. Doğu Anadolu'ya geliyor. Doğu Anadolu'dan çıkıyor. Biz buna Kaf diyoruz, değil mi? Doğu Anadolu fay hattı. Nereden geliyor? Aslında Doğu Afrika'dan geliyor. Orta Doğu'da Ölü Deniz fayı diyoruz. Hatay'dan giriyor Türkiye. Hatay, Maraş, e, Muş, Bingöl buralardan geçiyor. Van'dan çıkıyor. Buna D A F diyoruz. E bir de Ege fayları var. Her Horst'la Graben arasından şöyle içeriye kadar uzanan, hatta Akdeniz'in göller yöresine kadar uzanan faylar. Buna da Batı Anadolu fayları B A F diyoruz. Şimdi bu yarımadalara bakıyorum arkadaşlar. Mesela Karaburun Yarımadası nerede? İzmir'de. Arkadaşlar Çeşme'nin bulunduğu yer. Dolayısıyla B A F üstünde. Dolayısıyla eliyorum. Burada hatta Çeşme, Alaçatı buralarda kaplıca otelleri vardır aynı zamanda. Hani rüzgar sörfünün de çok yapıldığı yerlerdir. Deniz turizmi de vardır ama kaplıcalar da çoktur. Armutlu Yarımadası. Arkadaşlar Armutlu Yarımadası Yalova'nın yüz ölçümü en küçük ilimizin üzerinde bulunduğu yarım, yarımada. Yalova dediğimiz yer e, yüz ölçümü en küçük ilimiz. Eskiden İstanbul'a bağlı bir ilçeymiş. Sonradan il olmuş diyorduk. Sorularımızın birkaçında bunu söylemiştim hatta. Yalova Termal diye ilçesi var arkadaşlar. Yani kaplıcalar açısından o kadar meşhur. Dolayısıyla Armutlu kaplıcaların çok olduğu bir yer. E, Biga Çanakkale'nin bulunduğu yarımada. E, dolayısıyla arkadaşlar Biga'da aynı şekilde Kuzey Anadolu fay hattı geçiyor. Kapıdağ Yarımadası hatırlayın bir tomboloydu. Eskiden ada olup dalga birikimiyle karaya bağlanmış yarımada olmuş. Balıkesir'de şuradaydı. Bandırma'nın orada. Değil mi? Erdek'in orada. E, dolayısıyla bu da Kuzey Anadolu fay hattı üstünde. Şimdi bunların üçü Kaf üzerindeki yarımadalar. Kuzey Anadolu fay hattı. E bu da Batı Anadolu fay hattı. Baf, İzmir, değil mi? Üzerinde. Ama İnceburun arkadaşlar. Sinop İnceburun. Bak faylara ne biraz daha uzak. Yani Kuzey Anadolu fay hattı Karadeniz kıyısından geçmiyor. Dolayısıyla İnceburun Yarımadası'nda kaplıca maden suyu görmek daha zordur. Deprem riski daha azdır. Yanıtımız B şıkkı oluyor.